Mustafa Bey. Öyle derin de bir dere değil yani, dalgıç kıyafeti giyip dalmanız gerekmiyor. Ama bulamadılar, bulunmadı. Sizin de meseleye bakışınızı alalım. Siz buradaki eksikliği nerede görüyorsunuz? Hangi mekanizmada görüyorsunuz? Hulusi Akar'a sözünüz varsa da onu alırız ayrıyeten.
Bizim de var.
Gizem Hanım, şimdi Mustafa abi güzel aslında bir genel bir çerçeve çizdi. Aslında bu meselenin o çizdiği genel çerçeve her şeyi aslında anlatan bir çerçeve. Ben o çerçeveyi biraz detaylandırmak isterim. Tabii ki yayın yasağına da değiniriz ve Hulusi Akar Bey'in de neyi ifade ettiğini hepimiz anlıyoruz. Yani bu mesele üzerine böyle...
Açar mısınız? Neyi ediyor Nasuh Bey sizce? Açar mısınız?
Şimdi bu olay üzerine hani bilimsel anlayışın dışında farklı bir noktaya götürmek, eğitimi bilim anlayışı dışında din referansına taşımak, bu konuda hani dini muhafazakar bir çevrede oluştuğu aşikar görünüyor. Tablo bizi önümüze onu getiriyor. İşte bu tablo karşısında ya mesele öyle değil noktasında bir taşımaya doğru götürüyor. Eğer biz hani yeteri kadar Allah korkusu verseydik bu olmazdı tarzında ve biz eğitimimizi, anlayışımızı daha dini noktaya taşımalıyız tarzında bir aslında bu olay üzerinden yani çok çirkin bir böyle bir ölüm üzerinden aslında bir rejim dayatması yapıyorlar. Bakın bunu daha önce de yaptılar. Kim yaptı mesela? Yine AKP'ye çok yakın isimlerden birisi Nevzat Tarhan. Üsküdar Üniversitesi'nin Üsküdar'da bir üniversite rektörü.
Rejimden kastınız biraz daha açmam gerekirse mesela şeriatvari bir rejim mi?
Yani tam dediğim o. Mesela o Neslican Tay'ın ölümü üzerine kalktı, dedi ki eğer dedi Neslican Tay dedi laik seküler rüzgarına kapılmayıp da işte dini değerler üzerinden gitseydi belki ölümün acısını bu kadar yaşamayabilirdi tarzında yine laikliğe dair bir eleştiri ne üzerine? Hemen bir ölüm üzerine. İşte tam da Hulusi Akar'ın yaptığı, yani böyle bir acı ölüm üzerinden bir dini rejimi gereklerini aklı sıra sıralamaya kalkıyor. Bu ayrı bir yani kötülük olarak bunları not edelim. Bakın Cübbeli Ahmet görüşlerini çok beğendiğim veya tasvip ettiğim birisi değil. Ama emniyet verilerine dayanarak, bakın onların söyleminin ne kadar temelsiz olduğunu göstermek açısından doğrudan emniyet verilerini söylüyor Cübbeli Ahmet. Ramazan ayı sürecinde diyor bir söyleşisinde, Ramazan ayı boyunca diyor emniyetin verilerinde diyor işte hırsızlık suçlarının azaldığı görülüyor diyor. Ya diyor bizim Müslümanlar Demek böyleymiş diyor. Yani diyor eğer Ramazan ayında düşüyorsa demek ki bizim Müslümanlar yapıyor bu işi diyor. Başkası yapsaydı düşmemesi gerekirdi diyor. Bakın yani Cübbeli Ahmet'in verdiği veri bunların söylemiyle ki o onun verisi değil, emniyetin verisi, emniyet verilerine göre Hulusi Akar'ın dediği tamamen uyuşmuyor ve tabansız, yani gerçekliği olmayan bir söylem. Ama bu söylemin gerekçesini biliyoruz. Şimdi yani mesela yayın yasağını ele aldığımızda ya zaten biz bu olaylara hükümetin yaklaşış tarzı, Mehmet abi de çok iyi söyledi, iyi bir noktaya değindi. Bakın biz bunları yani bu hükümetin bütün o davalardaki duruşundan zaten hepimiz aşağı yukarı ne yapmaya çalıştıklarını kavrayabiliyoruz. İşte hani sizlerin aracılığıyla da bunu anlatmaya çalışıyoruz. Mesela o kumpas davalarında ne yaptılar? Mahkemeyi uzak bir yere taşıdılar. Salona giriş çıkışları olabildiğince zorlaştırdılar. Oradaki amaç neydi? Davadan dışarıya bizim gibi gazeteciler bilgi uçurmasınlar, çıkarmasınlar. Biz yandaşlar üzerinden servis ettiğimiz bilgiler daha çok kitleye ulaşsın.
Ya kontrollü bilgi.
Yayın yasağı koyuyorlar.
Bizim elimizden geçen, bildiğimiz bilgiyi
Ha?
Ne verirsek onu yayınlatırız.
ulaştıralım gibi bir şey oluyor. Evet.
Aynı.
Ama bu da objektif değil.
Değil, yayın yasağı koyuyorsunuz ama muhalif basına uygulamasını bekliyorsunuz. Ama siz yandaş medyaya kendi siyasileriniz eliyle dahi bilgi taşıyıp orada o konularda yorum, yayın yapmaya devam ediyorsunuz. Burada o zaman ve biz o zaman şu soruları hemen soruyoruz. Niye böyle bir davada siz bu yöntemi uyguluyorsunuz? Bakınız Mehmet abi, bir çelişki de çok önemli bir çelişkidir bunlar. Bir taraftan RTÜK Başkanı diyor ki yayın yasağı kaldırıldı. İletişim Başkanlığı, doğrudan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı kalkıyor diyor ki hayır yayın yasağı kalkmadı, devam ediyor. Niye bu davada siz böyle çelişkiler yaşıyorsunuz? Nedir kaygınız, nedir? İşte Ensarioğlu doğrudan AKP milletvekili. Bildiğimiz var ama söyleyemiyoruz. Ya bu sözü birebir söyleyen sensin. Gizem, senin dediğin mesele. Yani nereden biz çarpmış oluyoruz? Bu da bir argüman onların böyle bir şeyde hani üstlerinden atma argümanları.
Hı hı.
Senin kullandığın ifadenin aynısı. Neye manaya geldiğini hepimiz anlıyoruz. Dostlarımız, akrabalarımız, işte tanıdıklarımız var. O yüzden onların zarar görmemesi. Ya küçücük bir çocuk ölmüş. Daha ötesi var mı?
Ya daha nasıl bir zarar görülebilir ya?
Ve bakın
Doğru söylüyorsunuz yani dost, akraba mı kalmış artık küçücük bir kız çocuğunun vefatı.
kesin bak yani sen bile o ifadeyi kullanırken şimdi Mehmet abiye veya Mustafa abiye soruyu sorarken duygulanıyorsun. Bir çocuk artık daha geri gelmeyecek diyorsun. Yani biz ne konuşursak konuşalım bundan sonra o çocuk gelmeyecek. Ve bu çocuğun sonu maalesef hükümetin bundan önceki bir sürü tutarsızlıkları, bir sürü adaletsizlikleri ve eğitime vurdu.
Gelmeyecek.
Bugün köylerde Öğretmensiz köyler var. Bakın bir an önce, ki onun eğitimsizlikle de çok bağı var. Bir an önce köyler, her köye öğretmen, bu taşımalı eğitim sisteminde büyük hata yapıldı. İşte o dekandan bahsedildi.
Köy okullarının kapatılması meselesi en başına gidersek değil mi?
Ne diyordu?
Onların kapatılmasına kadar gider bu iş.
Tam da bu esnada köy enstitüleri hatırlatması çok yerinde oldu. Sadece siz değil, hatırlatanlar oldu. Gerçekten ne diyordu işte bir o zaman dekan mıydı, dekan yardımcısı mıydı? Biz dedi işte cahile güveniyoruz, eğitimliden korkuyoruz. Aynı paralelde de dönemin AKP'li bakanı dedi ki eğitim seviyesi yükseldikçe AKP'nin oylarının azaldığını görüyoruz dedi. Sonra o dekan yardımcısı veya dekan mı aldılar, YÖK'e atadılar. Bir nevi şeydir bu, terfidir, yani üst düzey terfi anlamına geliyor. Dekanlıktan YÖK'e aldılar.
Evet, peki.